Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün size Gateio'da Hodl et Kazan'la ilgili bir video çekmeye karar verdim. E, çünkü siteden bununla ilgili sorular geldi. Bildiğiniz gibi hepimiz Gateio üzerinde ön satışlara katılarak bazı fırsatları yakalamaya çalışıyoruz. Bu arada elimizde Gate Token tutarak V I P seviyemizde yukarıda tutmaya çalışıyoruz. Bu Gate Token'ları madem elimizde tutuyoruz, niye bunlardan ayrıca para kazanmayalım diye hepimizin aklından geçiyor tabii ki. Şimdi biraz bu konulardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin diyelim ve videomuza yavaş yavaş geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sayfaya nereden geldim? E, Finans'tan Hodl et Kazan'a tıkladığımız zaman karşımıza gelen sayfa bu sayfa. E, şöyle yeşil olanlar devam edenler, turuncu olan şu anda ön ısıtmada hazırlanıyor, süresi var ve aşağıda da bitenleri göstermişler. Tabii hepimizi ilgilendiren aslında e, Gate Token'la ilgili çok soru geldiği için önce bununla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Şimdi Gate Token'la ilgili daha önce bir inceleme videom vardı. Ee, onu izlemeyen arkadaşlarım izleyebilirler. Gate Token'la ilgili beklentilerimi, neden elimde tutmak istediğimi ve uzun vadeli hedeflerimi orada anlattım. Şimdi madem elimde tutuyorum, ben bu elimde tuttuğum Gate Token'larla V I P seviyelerimi de arttırayım. bir, iki, üç olmaya çalışayım ki buradaki ön satışlardan daha fazla talepte bulunabileyim ve daha fazla alabileyim şeklinde de bir yaklaşımım var biliyorsunuz. Bu şekilde düşünen de birçok arkadaşım olduğunu biliyorum. O yüzden hem bunları yaparken hem de ben bu G T token'ımı acaba burada değerlendirebilir miyim? Yani durduğu yerde kendi kendine de biraz getiri sağlayabilir mi mantığıyla yaklaşım gösteriyoruz. Doğru da bir yaklaşım zaten. Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle en çok gelen sorulardan biri o. Hodl et Kazan'la ilgili V I P seviyenizi etkileyecek bir durum olmaz. Yani ha orada durmuş paranız, ha Hodl et Kazan'a eklemişsiniz. V I P seviyenizi düşürme gibi durumu olmaz. Bu bir. Bir de borç verme lending'de de verebilirsek Gate Token'la ilgili, e, yine V I P seviyenizi etkileyen bir durum olmaz sevgili arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtmiş olalım. Şimdi Gate Token'la ilgili neden her zaman bu burada göremiyoruz? Onu hemen anlatayım. Gördüğünüz gibi sadece üç milyon G T burada Hodl et Kazan'a dahil edilecek. Ve işte Türkiye saatiyle sabah saat yedide işlem başlayacak. Başladığı anda da bitiyor zaten. Çünkü inanılmaz herkes bizim gibi düşünüyor ve çok büyük yatırımcılar da var burada. Ee, çok kısa sürede buradaki Gate Token'a Hodl et Kazan tuşuyla katılıyorlar ve maalesef, e, çok hızlı bittiği için bizlere kalamıyor biliyor.
Nasıl takip edebilirsiniz bu alanı? Gate nokta i o'nun Twitter adresini takip edebilirsiniz. Ve bir de şu yukarıda duyurular kısmı var. Daha fazlanın içerisinde duyuruları da takip ederseniz bu tür, e, hodl et kazanları oradan duyuruyorlar. Daha erkenden haberimizin olması olası. Şimdi ben burayla ilgili birkaç konuya da değinmek istiyorum hazır yeri gelmişken. Çünkü burada yüzde yüz yirmiler, yüzde yüzler var, yüzde beşler var. Bunlar ne demek oluyor? Hani en yüksek olana mı paramızı yatıralım? Mantıken öyle olur değil mi? Yani yüzde yüz yirmi faiz veriyorum, diğer birine vermeye çalışırız tabii ki ürünümüzü. Ancak öncelikle şuradan başlayalım. Burada gördüğünüz yüzde yüz yirmi, yüzde yedi buçuk, yüzde yüz bunların hepsi yıllık faizden bahseder değerli arkadaşlar. Yani size yedi günde, bir ayda, işte on beş günde bu parayı kimse vermiyor. Lütfen burayı karıştırmayalım. Net bir şekilde anlayalım. yüzde yüz yirmi P A dediği yıllık faiz oranı. Peki nasıl hesaplayacağız biz günlük yedi günlük alacağımız faizi? Aslında çok kolay bunun hesabı. Şöyle hesap makinesinde göstereyim. Bir sonraki sayfada orayı gösteriyor ama mantığını anlatmak için söylüyorum. Eğer yüz yirmi diyorsa bunu üç yüz altmış güne bölersem günlük olarak kaç faiz alacağım ortaya çıkar. Hani bunun sıfır nokta otuz üç çıkacak ama hemen bölelim, bir aklımıza yatsın. Bana günlük yüzde sıfır nokta otuz üç vereceğini söylüyor D Y P. Tabii ki çok güzel bir oran. Yani ben yüz tane D Y P almışsam buradan her üç günde bir bana bir tane artı D Y P gelecek demektir. Bu mantıklı. Ancak bu tür hodl et kazanlarda bu sürelerde bu coinler elimizde kilitli kalıyor biliyorsunuz. İstesek de satamıyoruz o anda. Yani farklı coinlere girdiğimiz zaman şuradaki risk bir de şöyle oluyor. Yani bu coin'in fiyat hareketleriyle, dalgalanmalarıyla artması, düşmesi olası, söz konusu. Artarsa ne ala, hiç sorun yok. Yani yüz tane D Y P aldım. iki nokta yüzden aldım D Y P'nin tanesini. üç lira olmuşsa benim elimdeki yüz tane D Y P zaten üç yüz lira olacak. Hem öyle kazanmış olacağım hem de buradan kazanacaklarımla artı kazanmış olacağım. Orada hiç sıkıntı yok. Ama bu D Y P eğer bu yedi günlük süre içerisinde atıyorum yüzde otuz düşerse o zaman ben iki liraya aldığım D Y P'yi zaten burada bir altmışa falan satabiliyor olacağım. Yani buradan alacağım iki tane üç tane D Y P beni asla kurtarmıyor olacak. O yüzden kar zarar durumunu da bir gözden geçirmek lazım. Ee, dikkatli davranmak lazım değerli arkadaşlar. Mesela burada U S D T var. Aslında en garantisi budur, değil mi? U S D T dolar endeksli olduğu için zaten fiyat sabit. O anlamda Çalkantılı hiçbir zaman olmayacak. Yani bir coin'in yukarı hareketi, aşağı hareketi olabilirken U S D T'de dolar endeksli olduğu için her zaman bir dolar olacağı için bizim açımızdan özellikle bir sıkıntı yaratmaz. Zaten o yüzden de öyle aman aman bir faiz de vermiyor. Hemen isterseniz çok kısa onu da hesaplayalım. Aklımıza yatsın. Mesela buradaki faiz oranı ne olacak? Ben yüz dolarlık eğer, e, bir U S D T'm varsa ve bunu hodl et kazana dahil edeceksem yedi buçuk bölü üç yüz altmıştan bana vereceği günlük faizi bulabilirim. Günlük bana sıfır nokta sıfır iki dolar vereceğini söylüyor yüz dolar yatırırsam. yedi gün boyunca bunu yapacağım için yedi gün sonunda ben yüz dolar yatırırsam sıfır nokta on dört dolar alırım. bin dolar yatırırsam yedi gün sonunda bir nokta dört dolar alırım. İşte on bin dolar yatırırsam on dört dolar alırım. Şimdi tabii çok büyük rakamlar değil bunlar ama böyle piyasanın çalkantılı olduğu, biraz böyle suların durulmasını beklediğimiz anlarda güvenli liman olarak paramızı ne yapıyoruz? Dolara çekiyoruz. Dolarda tutuyoruz. Paramızı güvenli limanlara çekmek en mantıklısı. Madem öyle, madem paramı burada tutacağım. Şimdi elli bin doları olan bir adamın o zaman yaklaşık bu yedi gün sonunda işte yetmiş doları falan artmış olacak. Ya elli bin dolarlık adam yetmiş doların peşinde koşar mı diyorsunuz? Şimdi size şu sayfayı açayım. Ne demek istediğimi anlatayım. Koşuyorlar mı, koşmuyorlar mı? Mesela şu anda iki milyon iki yüz yetmiş bir bin dolarlık U S D T kilitlenmiş durumda. Abone olunmuş. Ve bunu sadece yüz doksan dört katılımcı yapmış arkadaşlar. Yani insanlar buraya paralarını gerçekten bağlıyorlar. Şöyle çok küçücük bir hesabını yapalım. iki milyon, e, iki yüz yetmiş bir bin dolar var burada. Bölü yüz doksan dört katılımcı buraya bunu böldürdüğüne göre yani ortalama on bir bin yedi yüz dolar yatırmış bu katılımcılar. Belki de bir tanesi bir milyon yatırdı, diğerleri ufak ufak yatırdı, bilemem tabii ama ortalama olarak söylüyorum. E, on bir bin yatıran demiştik yedi gün sonra yaklaşık on dört on beş dolar almış olacak. Yani piyasayı beklediği bir anda hiç yoktan gelmiş olan bir para gibi düşünebilirsiniz bu anlamda. Şimdi burada geldiğiniz zaman dikkat etmeniz gereken birkaç konu daha var. Onları söyleyelim. Hazır U S D T'ye girdik. Zaten yapmak istediğiniz, eğer elinizde varsa yeterli bakiye, e, ve şu anda da açıksa buraya almak istediğiniz tutarı yazıp örneğin yüz dolar diyorsak yüz doları yazıp abone ol dediğiniz anda sizin süreniz başlıyor. Bu sayfanın hemen aşağısında kilitleme şartları ile ilgili bize bilgiler veriliyor. Bu bilgileri hemen Türkçeleştirelim. Hepimiz net bir şekilde anlayalım. İşlem ücreti almayacağını, yıllık faizi, başlama bitiş tarihlerini, ana para ve faizin kilitleme süresi sonunda bizlere iletileceğini söylüyor. Aynı şekilde yine bir tane örnek olsun diye yüksek faizli mesela D Y P'ye de girelim. Ee, zaten hani konuşmuştuk ya şu yüzde yüz yirmi ne demek oluyordu? Günlük faiz yüzde otuz üç, sıfır nokta otuz üç olduğunu zaten burada bize gösteriyor. Şöyle hemen gelelim. Yine aynı şekilde tabii elimizde D Y P olması lazım bu, buraya katılmak için. Ee, elimizdeki U S D T'lerle önce D Y P de alabiliriz. Ondan sonra da buraya katılabiliriz. Şöyle hemen bakalım şartları nelermiş. Çünkü burada bazen şartlarda on dört gün elinizde tutmanız gerekir falan gibi de şartlar olabiliyor. Ona göre almaya dikkat edin eğer alacaksanız. İşlem ücretimiz yok. Yıllık faiz yüzde yüz yirmi. Kilitleme dönemi sona erdiğinde ana para faiz dağıtılacaktır. Burada farklı bir şey belirtilmediği sürece faiz yatırdığımız token'ın cinsinden gelir. Mesela buraya yüz D Y P yatırdıysam ben yedi gün sonunda işte iki buçuk D Y P alacaksam yüz iki buçuk D Y P olarak alıyor olacağım. U S D D T yatırdıysam bak farklı bir şey anlatılmadıysa orada aşağıdaki kurallarda U S D T olarak gelecek. Bunu neden söylüyorum? Örneğin G T token'a girdiğimiz zaman G T token'da şöyle şurada göreceksiniz. Türkçeleştirelim hemen. Diyor ki G T'yi kilitlediğinizde madencilik getirisi U S D G olarak alın diyor. Yani hak ettiğim G T'yi U S D G olarak verecek gibi. Bunları lütfen gözden kaçırmayalım. Ee, bu hodl et kazanla ilgili aslında benim söyleyeceklerim bunlar. Dikkatli olmak lazım tabii ki. Özellikle Gate paramızla alakalı sorular vardı. Bu sorulara cevap olduğunu düşünüyorum. Ee, elimizdeki G T'leri buraya yatırarak yatırabilirsek buradan ufak da olsa artı artı bir kazanç sağlayabiliriz diye söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.